Deniz Yorum Oyunda kanalına hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gerçekten dünyanın en iyi premiumsuz serverından bahsedeceğiz. Dünyanın belki de en iyi premiumsuz serverlarından biri. Ne var gençler? Bildiğiniz Mineplex'teki oyunlar. Sky Giant 1, UHC Run, Arcade Game 4 tane 5 tane oyun var. Egg Wars ve bütün hepsi premiumlu hesaplardaki haritalar. Çok güzel bence hepsi. Yani ben hepinize tavsiye ediyorum. Gerçekten gelin buluşalım orada. Birlikte oynayalım. Lucky Block'lu savaşlar var. 1 vs 1 PvP için 10 numara 5 yıldız bir server. Survival Games'lerin çok iyi olduğu. Ondan sonra yani benim tek beğendiğim Sky Giant ve Egg Wars'u. Skywars'u da çok güzel. Gerçekten çok güzel. Oyuncu açıp kapatabilme bir özelliği var. Ondan sonra Price var. PvP bildiğiniz gibi. Önce sonralar normal Survival Games falan. Bu kadar yani. Gerçekten çok beğendim yani. Bildiğiniz aynı gerçek 10 numara bir server. Üstelik de kaydolma linki falan da yok. Sadece oyunda iki defa register yaz, bir defa register, iki defa da şifresini yazdıktan sonra oyuna girebileceksiniz. Ömrümde gördüğüm en iyi serverdan biri ve bence en iyi server. Şu an premiumsuz hesaplarda en iyi server gençler. Hepinize iyi günler. IP açıklama, IP adresi açıklamada. Hepinize iyi günler ve bay bay.